And raise your eyebrows for me. Open your eyes real wide.
Dünyada bir ilk, yüz kırkı aşkın doktor, yirmi üç saatlik operasyon. Amerika Birleşik Devletleri'nde eş zamanlı olarak çift el ve yüz nakli yapıldı.
twenty-two-year-old Joe DeMaio
Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi iki yaşındaki Joe DiMeo iki bin on sekiz yılında kaza geçirdi. Vücudunun yüzde sekseni yandı. dört ay boyunca hastanenin yanık servisinde tedavi edildi. Bu sürenin yaklaşık yarısında uyutuldu.
percent of his body was
Geçen yıl Ağustos ayında genç adam için nakil bulundu. Hemen New York Üniversitesi Hastanesi'nde ameliyata alındı. Operasyon yirmi üç saat sürdü. yüz kırktan fazla uzman katıldı.
I think Joe's future is very bright.
Yaklaşık altı ay önce yapılan operasyona ilişkin hastane yeni basın toplantısı düzenledi. Mucize olarak atfedilen ameliyatın ayrıntılarını paylaştı. Basın toplantısında operasyon sonrasında enfeksiyon ya da komplikasyon yaşanmadığı, genç adamın vücudunun nakledilen dokuları reddetmediği açıklandı.
foot from knowing their loved one.
Tıp dünyasına yeni bir umut veren operasyon sonucu DiMeo hayatının geri kalanını yeni yüzü ve elleriyle tek başına devam ettirebilecek duruma geldi.
It's a second chance.